Aa, o Feriha da nerede buldun sen onu? Geçen gün tuhafiyecide gördü de beğendi aldık. Ya koy yerine onu haydi. Bana bak. Ben şimdi öğle servisine çıkacağım. Oradan da başka bir işim var. Sen akşam evde olacak mısın?
Yok.
Oğlum, bak halanlar gelecek. Bir iki gece evde kal. Hay kadının canı yanmış, vallahi bizden çıkaracak öcünü ha.
Yok.
Oğlum, hadi onu da yerine koy. Şarlatma bana onu. Hadi koy yerine onu.
Benim de görüp görebileceğim gizli kapaklı bir söz yüzüğüymüş.
Ha yok.
Buyurun.
Hayret içiyorsun.
İçimden geldi.
E, o zaman bize.
Bize. Ay. Ay pardon ya, rezil ettim seni.
Saçmalama canım, olur mu öyle şey? Seni izlemekten keyif alıyorum.
Bize.
Bize. Sarhoş.
Hiç de değilim. Olur ya Türk filmlerinde. Ben mutluluk sarhoşuyum.
Canım biraz yesene. Bak sonra miden kötü olacak.
Ya onları gördüm. Öpüşüyorlardı. Emir ve Feriha. Emir ve Feriha.
Peki onlar da seni gördü mü? Yani Feriha.
Hayır. Görmedi. Ama görecek. Hem de hemen şimdi.
Hayır, hayır, hayır Cansu. Sakin ol. Saçmalama. Önce sakin ol. Yanlış bir şey yapma.
Ne? Yanlış mı?
Ne diyorsun sen ya? Asıl yanlış olan onlar. Ya Feriha benim yüzünü sadece dergilerde görebildiğim bir adamla beraber. Emir Sarrafoğlu onun elini tutuyor, ona bakıyor, onu öpüyor. Belki de onu seviyor.
Hayır, hayır, hayır Cansu. Cansu dur. Gel, gel otur şöyle. Sakin ol biraz. Konuşacağım seninle. Bak. Emir Sarrafoğlu artık sadece dergilerde yüzünü görebildiğim biri değil. Unutma, babalarınız arasında bir ortaklık var. Sen Emir'le her an tanışabilirsin. Eğer şimdi Feriha'ya saldırırsan gidip Emir'e anlatır. Onu etki altında bırakır. Emir'in seni böyle mi tanımasını istiyorsun? Yani sevgilisine saldıran kız olarak mı? Eğer kendini Feriha'nın seviyesine düşürürsen baştan kaybedersin Cansu.
Ya ama bir şey yapmam lazım benim Sanem Hanım. Ya ben buna katlanamam. Feriha'nın Emir'i almasına katlanamam.
Öyleyse farkını ortaya koyacaksın. Kaliteni hiç bozmayacaksın. Feriha'yla da tanıştığın zaman Emir'le de bu konu hakkında tek kelime konuşmayacaksın. Kör ve sağır olacaksın Cansu. Sanki hiçbir şey bilmiyormuşsun gibi.
Nereye kadar? Buna nereye kadar dayanabilirim?
Kazanana kadar sen Feriha'yı ne sanıyorsun? Sence Emir gibi bir erkeği gerçekten kendine aşık etmiş olabilir mi? Yapma Cansu. Kapıcı kızıyla playboy. Olacak şey mi? Feriha, Emir için sadece bir çerez. Emir ondan sıkılacak. Sonra da onu sepetleyecek.
Emir onu kullanıyor. Ve Feriha gibi olan bütün kızların başına gelen şey onun da başına gelecek.
Evet. Sen aklını kullan. Bildiklerini kendine sakla. Ben sana söz veriyorum. Emir Sarrafoğlu'yla tanışacaksın.
Ne yapıyormuş bakalım benim güzel yüzlüm?
Vallahi Allah çirkin şansı versin diye dua ediyor.
Bırak şunu bakayım, bırak. Elini uzat.
Mehmet bu ne?
Bu. Ben sana gerçek bir yüzük alana kadar seni ne kadar sevdiğimi göstermek için takacağın ufak bir şey.
Ay Mehmet bu yakıyor. Vallahi ben bunu başkasında görsem gerçek zannederim. Ay çok teşekkür ederim.
Ben sana bir kahve söyleyeyim ya.
Ay yok, dur tuvalete gideyim de.
Dikkat et. Dur. Ben götüreyim seni.
Ay yok ya. Aa, Ka kahve söylesen. Hadi.
Aman.
Nasıl da trafiğe kaldık.
O kadar dedim sana evde yiyelim diye. Bu saatte Nişantaşı trafiği hiç de sürpriz değil yani.
Oldu. Bir de arkada bebek olsun. Tam evli çift olalım yani.
Bence hiç de fena fikir değil.
Aa, Emir'in arabası dursana. Oo.
Vay.
Yemeği kaçırdık ama kahveyi içeriz artık.
Ne haber?
İyidir sen.
İyi ne olsun. Ne yapıyorsun? Buyurun.
Feriha da kahveyi soğutmuş. Ha, geliyor.
Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk, geç otur.
Ay canım. Fazla kaçırmış belli.
Bugün de böyle olsun dedik. Benim yanımda sarhoş olmasının bir sakıncası yok.
Efendim pardon. Arabanızı yanlış yere park etmişsiniz de arkadaki araç çıkamıyor. Anahtarı alabilir miyim?
Ee, ben hallederim.
Neden lan?
Ya sonra beş metrelik mesafe için arabanın ayarını bozuyorlar, koltuğu falan.
E git sen de.
Hı? Gideyim mi? Koray! Bekle, ben de geliyorum.
Koray'ı üzme.
Anlamadım.
Anladın. Anladın. Sen de onu sevmekle barış artık. Emir asla senin olmayacak. Ben olsam da olmasam da.
Sarhoşsun sen.
Onu harcarsan kendini harcayacaksın.
Bu kadarı fazla artık. Hayatıma burnunu sokmanın bedelini ödeyeceksin Feriha. Bunu sakın unutma.
Ne oldu Sofya Hanım, bir şey mi oldu?
Yok.